Herkese selamünaleyküm kardeşlerim. Buhar canavarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben e, küçük şeylerle mutlu olan bir insanım. Abone geldikçe mutlu oluyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Bugünkü videomuz e, Vozol e, yanık tadını geçirme taktiği. E, şimdi bizim taktiğimiz diğer YouTuber'ların taktiğine benzemez. Farklıdır. Onun için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Şimdi güzel kardeşlerim. Bunun ben part birini çekmiştim. Bu da part iki olsun madem. Şimdi şöyle. İlk önce cihazımızı açarken aşağı açarken insanlar çok zorlanıyorlar. Anlamıyorum. Şöyle elinizde tuttunuz. Şu şekilde tuttunuz. Bakın kamera biraz yan. Şu şekilde şöyle elinizde tuttunuz. Şuradan parmağınızı bastınız. Bakın şu şuraya aşağıya doğru ittireceksiniz. Şöyle tuttunuz elinizde. Şu şekilde tuttunuz. Şuraya da baş e, hangi parmak oluyordu lan bu? Ulan parmağımı unuttum anasını satayım. Neyse. Şuradan bastırdınız. Şöyle aşağıya doğru ittireceksiniz. Bakın şurayı, şu bölgeyi aşağıya doğru ittireceksiniz. Şöyle yani. Basıyorum bakın şöyle. Heh. Bastırıyorsunuz. Olmadı mı? Şu avuç içini tutuyorsunuz. Yine aşağıya doğru. Oo, gerçekten sıkı. Aa, bu açılmadı lan. Allah Allah. Diğerini deneyeyim bak. Heh. Arkadaşlar bakın. Şu şekilde elimize aldık. Şöyle avuç içimizle şurayla tutuyor. Bakın şurayı, şu bölgeyi, şu bölgeyi avuç içime koyacağım. Şöyle aşağıya doğru bastıracağım şöyle. Şu şekilde bastırdınız, çıkardınız. Ondan sonra şurayı da aşağıya doğru ittiriyorsunuz. Bak kendini attı. Şöyle açtınız, elinize aldınız. Şu şekilde bakın. Şurayı bir çıkartıyorsunuz. Üstünde bir lastik olur. Orayı çıkarttık. Aşağıdakini de çıkartıyoruz. Coil'ini aldık. Bakın bunun içinde coil var. Şunu da şöyle koyalım. İlk önce pamuğumuzu aldık, çıkarttık. Kardeşlerim bu, bu pamuğu sabunsuz olarak yıkıyorsunuz. Yani suda, sadece suda bu pamuğu bir yık-, yıkıyorsunuz. Ondan sonra kurutuyorsunuz. Kuruttuktan sonra şu coil'i alıyorsunuz. Coil'i bir sökeceğiz ilk önce. Şöyle coil'i şeyi var. Üstünde böyle bir peçete gibi bir şey var. Coil'i sökeceksiniz. Peçeteyi de çıkartacaksınız.
Bakın arkadaşlar. Ee, yanık yeri görüyorsunuz değil mi? Yanık yer burası işte. Asıl burayı düzeltmeden diğer yerler düzelmiyor. Bu peçeteyi temizliyoruz. Şimdi ee, çakmak yok bende ya. Tüh. Lan. Neyse arkadaşlar, anlatayım, siz yapın. Şunu söktükten sonra aman dikkatli olun. Şurayı çakmakla, şurada bak tel gibi bir şey çıkacak. Çakmakla ısıtıyorsunuz burayı, yakıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Elinizde sile, silecek bir şey varsa şöyle o siyahlığı siliyorsunuz. Şurada bakın tel var. Teli çakmakla ısıtıyorsunuz. Kamera odakladım bilmiyorum da. Odaklamadı herhalde. Şurada tel var. Coil yani. Orayı çakmakla ısıtıyorsunuz. Neyse, bunu şu şekilde şöyle çıkaralım teli. Sadece bir tel zaten. İçine sokuyorsunuz. Bakın şu zaten şurası şöyle. Ben biraz çıkarırken koparttım ama siz kopartmayın. Şöyle içine soktuktan sonra geriye şu şekilde sarıyorsunuz. Ne dedik? O teli çakmakla ısıtıyorsunuz. Güzel peçeteyle ısıttıktan sonra şöyle siler gibi yapıyorsunuz. O kararma gidecek. Bu ölçe ondan sonra bu pamuksu şey de peçetenin üstüne takılma yeri var zaten. Bakın şu ikiliydi. Şöyle üstüne takıyorsunuz. Ya bunu sarın şöyle yeter. Yani hem o teli değsin hem de sarın yeter. Ondan sonra tabi bunu, bu şeyi de yıkayacaksınız siz. Pamuğu da yıkadınız. Sonra pamuğun içine kaktırın gitsin. Sorun yok. Sonra şunu da geri takıyorsunuz. Bunu da üstüne geçiriyorsunuz. Ters oldu. Geçirdik. Zımbırtısını da şöyle takıyorsunuz. Olay bu. Ondan sonra çekmeye içmeye devam edebilirsiniz. Ama bakın siz ilk önce ne yapacaksınız? Şuralara görmeden, girmeden. Şunu tekrar göstereyim.
Siz ilk önce pamuğu yıkıyorsunuz. Sonra kurutuyorsunuz. Kuruttuktan sonra şuralarına likiti döküyorsunuz. Şu bölgeye. Yani şu şekilde onu da göstereyim. Yani şuraya girmeyin siz ilk başta. Bakın. Buraya girerseniz hani burada bir yanlışlık yaparsanız cihaz çalışmaz. Haberiniz olsun. Hı? Şurayı şöyle likitliyorsunuz. Ben kullanmadığım için likitlemeyeceğim. Boşuna gitmesin. Likitliyorsunuz güzelce ne. Sonra e, geri takıyorsunuz. Yani ilk başta siz e, bu pamuğu bir yıkayın, sonra likitleyin, deneyin. Yanık tadı gelirse bu coil'i sökün. Yani coil'e e, siz girmeyin, bir yerlerini koparttırabilirsiniz. Ama kendine güvenen varsa girsin. Dediğim gibi o coil e, orayı coil'in etrafındaki peçeteyi söktükten sonra orayı çakmakla ısıttığınızda o yanık tadını giderecektir yani. Son çözümünüz olsun o. Siz ilk önce pamuğu yıkayın, bir deneyin. Likitleyin pamuğu sonra buralarından. Şöyle likitliyorsunuz. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Pamuğun içini açıp şu şekilde içini aç, içini açıp içinden de likitleyebilirsiniz. Sonra takıyorsunuz. Üstüne zımbırtısını da takıyorsunuz. Şu lastiğini şekilde taktıktan sonra
Fatih.
he
Dolapta solda unutma kartlar var.
tamam.
Aşağıdan iniyoruz biz aşağı, bir şey istiyor musun?
Yok yok tamam, sen git, işim var ya, rahatsız etme bir.
Tamam hadi. Devam edelim.
Sonra şunu da şöyle takıyoruz. Şu şekilde taktık. Emziği de üstüne şu, şu, şu şekilde bakın. Şöyle takıyorsunuz, oturtuyorsunuz. Olay bu. Bu şekilde deneyin. Ne dedik? İlk önce e, pamuğu deneyeceksiniz. E, pamuğu bir yıkayacaksınız, kurutacaksınız. Ondan sonra o coil'e gireceksiniz. Coil en son çare arkadaşlar. Ama e, kalıcı bir çözüm. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum.